Kuru yemiş sütlerimizden sonuncusu ceviz sütü. Bunların hepsi aynı mantıkla yapılıyor. Daha önce de söylediğim gibi. Yine bir gece öncesinden beklettiğimiz cevizlerimiz var. Bu cevizleri güzelce süzüyoruz. Suyunu yine kullanmıyoruz. Mutfak robotuna alıyorum cevizleri. Dediğim gibi hepsini istediğiniz gibi lezzetlendirebilirsiniz aslında. Muz koyabilirsiniz farklı olarak. Hurma koyabilirsiniz. Ben diğer tatlandırıcılardan pek hoşlanmıyorum. O yüzden şekerin alternatifi olan agave gibi şurupları da kullanmıyorum. Bunlar hem doğal hem daha lezzetli geliyor bana. Mutfak robotuna koyduğum cevizleri şimdi güzelce çekiyoruz. Krema kıvamına gelecek. Cevizlerim istediğim kıvama geldi. Krema kıvamında. Biraz fazla katı bir kıvam olduğu için önce az su ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi kıvamı çok çok güzel. Tam istediğimiz gibi. Krema gibi. Suyun geri kalanını da ilave edebilirim. Tam olarak 4 su bardağı su vardı burada. Şimdi bunu da süzeceğim ve servise hazırlayacağım. Robottan geçirdiğim badem sütümü şimdi önce süzüyorum. İnce telli bir süzgeç de kullanabilirsiniz. Veya az önce kullandığım gibi bir filtre de kullanabilirsiniz. Tamamen evinizde ne varsa, nasıl bir malzemeniz varsa ona göre şekillendirebilirsiniz tarifinizin seyrini. Ceviz sütümüz hazır. Süzme işlemi bu kadar. Ceviz sütüm hazır. Şimdi bunu bardağa aktaracağım. Afiyet olsun.